Herkese merhabalar. Ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Sena Sarıkaya. Siz de profesyonel destek alarak Ramazan ayını bizimle beraber geçirebilirsiniz. Sağlıklı zayıflamak isterseniz 30 soruluk değerlendirme formumuzu doldurup diyetisyeninizle tanışabilirsiniz. Size özel oluşturulan listelerinizle bu süreci sağlıklı hale getirebiliriz. Haftanın her günü iletişimde kalarak programımızı devam ettirmekteyiz. Bugün sizlere anlatmak istediğim konu Ramazan ayında nasıl beslenmeliyiz, sahur ve iftarda neler yemeliyiz? Kısaca anlatmak istiyorum. Oruç tutmanızı kolaylaştıracak ipuçları sayesinde oruç tutarken sağlıklı ve zinde kalabilirsiniz. Ramazan ayı dünyanın her yerinde yaşayan Müslümanlar için yılın özel bir ayıdır. Ramazan denildiğinde ilk akla gelen ibadet oruç tutmaktır. Ramazan ayında oruç tutmak tüm ay boyunca gün doğumu ve gün batımı arasında, yani sahur ve iftar arasında yemek yememeyi ve su içmemeyi içermekte. Ramazan ayı iyilik dolu bir enerjiyle başlar. Ramazan ayını yaşayacak kişiler kendileri için birçok manevi hedef belirleyebilir. Bununla birlikte oruç tutup günlük sorumluluklarınızı dengelemeye çalışırken sağlığınızı da korumayı ihmal etmemelisiniz. Dikkat etmediğiniz takdirde bu dönemde sağlığınızın bozulması kolay olabilir. Öncelikle sahur öğününü atlamamalısınız. Ramazan ayında yemek yiyebileceğiniz iki zaman var. Sabahın erken saatlerinde sahur ve akşam gün batımından sonra iftar. Sahur saatlerinde iştahınızın açık olması daha zor olduğundan sahur öğününü atlama fikri cazip gelebilir. Yaptığınız yiyecek seçimleri gün boyunca enerjinizi etkileyecektir. İnsanlar çoğu zaman sahur için basit karbonhidratlara yönelebilirler. Ancak basit karbonhidratlar uzun vadede enerji sağlamayacaktır. Bunun yerine sahur öğününde sağlıklı yağlar ve proteinlerin yanı sıra meyveler ve sebzelerle dengelenmiş tam tahılları da tüketebilirsiniz. Su ihtiyacı için ise yeterince su içmemek kötü ruh hali ve yorgunluğun artmasına neden olabilir. Bu enerji seviyelerinizi ve hafızayı etkileyebilir. Su alımını aynı zamanda kronik sağlık koşullarının yönetilmesinde de yardımcı olmakta. Baş ağrılarını, migrenleri, böbrek taşlarını ve kabızlığı önlemenin ve tedavi etmenin yanı sıra kan basıncını korumada da çok önemli bir rol oynar. Ayrıca yeterli miktarda su içmenin iştahı azalttığına dair bazı kanıtlar da vardır. Bu özellikle bütün gün yemek yemeyeceğiniz Ramazan ayı sırasında hayat kurtarıcı olacaktır. Ramazan orucunda gün doğumu ve gün batımı, yani sahur ve iftar arasında su içmemeniz gerekmekte. Sahur ve iftar arası günlük önerilen su alımını karşılamak için ise bir fırsat olarak kullanmalısınız. Gece boyunca yanınızda bir su şişesi bulundurun ve mutlaka mümkün olduğunca bol su için. Yediğiniz yiyeceklere de dikkat etmeniz faydalı olacaktır. Ramazan ayında tatlılar çok cazip gelse de bunun yerine su içeriği yüksek yiyecekleri tercih etmeye çalışmalısınız. Su içeriği yüksek meyve ve sebzeleri yemeğinize dahil edebilirsiniz. Çilek, kavun, karpuz, salatalık, kabak, dolmalık biber, domates gibi sebzeler olabilir. Ramazan ayında özellikle geleneksel yemekler çok önemli. Ramazan ayı ve Ramazan bayramı gibi özel zamanlarda yapılan geleneksel yemekler çok sevilmekte. Ancak kültürel yiyecekleriniz çok yağlı ve ağır olabildiğinden her zaman porsiyonlara dikkat etmeye çalışmalısınız.
Bu yemeklerin tadı harika da olsa aşırıya kaçarsanız kendinizi bitkin ve yorgun hissedebilirsiniz. Ramazan ayının bir günlük değil bir ay süren bir durum olduğu unutulmamalıdır. İftar sofraları bir kutlamayı da andırsa her akşam ağır olması daha mümkün olan geleneksel yemekler yemek çok iyi bir fikir olmayabilir. Yemek yememek ve acıkmakla geçen bir günün ardından aşırı yemek yeme durumu da çok yaygındır. Bu durum Ramazan ayı boyunca sabah yorgunluğuna ve kilo alımınıza neden olabilir. Orucunuzu hurma ve su ile açmanızı tavsiye edebilirim. Meyveden elde edilen doğal şekerler vücudunuzun yemek yemeye başladığını anlamasına izin verecektir. Bu şekilde açlık hissetmeyeceksiniz ve aşırı yemek yeme olasılığınız azalacaktır. Akşam yemeği için tabağınızı bir rehber olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yemeğinizi şu şekilde dağıtmaya çalışın. Sebze ve salatalara yarım tabak, karbonhidratlara bir tabağın 1/4'i, yani rafine karbonhidratları yemeği seçerseniz minimumda tutmaya dikkat etmelisiniz. Proteini ise bir tabağın çeyreği olarak tutabilirsiniz. Ramazan bittikten sonra düzenli beslenme alışkanlıklarına devam etmek zor olabilir. Vücudunuz gün içinde uzun süre yemek yememeye ve akşamları daha ağır yemek yemeye alışmış olabilir. Kendinizi bu durumda bulursanız aralıklı oruç tutmayı veya gün boyunca su içmeyi deneyebilirsiniz. Ramazan manevi bir gelişim zamanıdır. Gün içinde oruç tutarken enerjik kalmak ve bu bahsettiğimiz ipuçlarını mutlaka uygulamak size sağlık açısından fayda sağlayacaktır. Sağlıklı ve dengeli beslenmeye adım atmak ve Ramazan boyunca bu süreci beraber geçirmek için sahur, iftar ve ara öğünlerle desteklediğimiz programımıza katılabilirsiniz. Şimdi başlamak için size özel hazırlanmış listelerle programınızı sürdürebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.